Yerim olsa alırım onu, yemin ederim al.
Abi bunun tasması var. Sahiplidir bu ya.
Sahiplidir, onu salmıştırlar abi.
Abi nasıl pati var bunda ya?
Onu salmıştırlar. Bak bu orijinal kangalı.
Evet. Güzel köpek ama ayakları niye böyle ya?
Aya, bu ayağında onun sıkıntı var herhalde.
İki ayağı da değişik basıyor.
Çocukların eline geçti mahveder onu. Allah.
Bir soralım bakalım onun sahibi kim? Ona göre alırız. Senin ayaklarına ne oldu be çocuğum? He? Ne oldu bunlara? He? Dur ezecek araba ezecek dur. Hop. Gel seni götüreyim ben. Hadi gel. Yemin ediyorum aslan gibi şu patilere bak. Ama patiler sakat. Ben seni yedeceğim oğlum. Bekle. Al sevgili. <laughs> Ulan bana batar yapıyorsun. Aslanım. Kaplanım.